Merhaba sevgili tıraş severler. Bu sefer bir usturaya jilet nasıl takılır? 6-7 çeşit burada usturamız var. Onların hepsi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 çeşit usturamız var. Bu usturalara jileti nasıl takarız? Onu göstereceğim. İlk önce şu Ali Bıyıklı marka jilet. Bu arada jiletlerimizi de gösterelim. Şöyle Tiger jilet alalım bir tane büyük. Euromax, Euromax ve neydi bu? Dorco Prime. Bunlar tam jilet. Bu yarım jilet. Hemen bir yarım jileti açalım. Şuradan. Bazı usturalara bütün kırmadan takılıyor. Şimdi yarım jiletleri nasıl kırıyoruz? İlk önce onu bir görelim. Şöyle iki parmağımızda, yani iki derken dört parmak, orta parmaklar arkada, işaret baş parmaklar önde, öne doğru yapıyoruz. Şöyle gösterelim. Ve buradan bastırıyoruz. Bir defa da tersine çeviriyoruz. Bunun kağıdı kalın. Evet, bütün jileti kırdık. Kırdıktan sonra size şöyle küçük bir detayı göstereceğim. Bakın, kırıldıktan sonra şu kısımda ve şu kısımda fazla dışarıya çıkıyor jilet. Bunları Ali bıyıklı usturada bunları kırmamız gerekiyor. Kırılış şeklinde söyleyeyim şöyle. Kısa tutuyoruz. İşaret parmağımızla ileriye doğru bastırıp çıt diyor. Burayı çok düzgün kırmamız gerekiyor. Yoksa şöyle göstereyim. Şurada fazlalık kıvrım oluyor. Usturaya takarken zorlanıyoruz. Evet, şimdi Ali bıyıklı usturada, Ali bıyıklı ustura herkesin kullandığı klasik bir ustura. Usturayı hemen şöyle gösterelim. Bakın şu alt kısım, bir saniye şöyle. Alt kısımda bir üçgen var, görüyorsunuz. Jileti şu şekilde tutup kameradan bakıyorum. Şöyle. Şöyle taktık mı ilk hamlemiz bu olacak. Bakın şöyle. Ondan sonra bunu birazcık büküyoruz öne doğru. İttiriyoruz, ittiriyoruz, ittiriyoruz ve şurada bir parça kalıyor. Son bir parça. Şurada da bir tırnak var. Gördüğünüz gibi. O tırnağımızla ittirebiliriz. Şöyle bakalım. Hoppa.
Bu ustura jilet komple düz olması lazım. Fazla çıkıntı olmaması lazım. Bunda biraz çıkıntı var. Şu görüyorsunuz. Çıkıntıyı ne yapıyoruz? Tahtaya veya plastiğe hafif ucunu bastıracağız. Bunu bastıramadık. Şöyle. Bu bunun için idealdir. Bu jiletimiz hazır. Peki jileti nasıl çıkaracağız? Hemen şuradan bir jiletin şu kısmını,
Selamünaleyküm usta. Akşam kaça kadar açıksın acaba?
evet, nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Müşteri geldi, fiyat sordu. Şimdi arkadaşlar şu kısımdan ben size, yani bunu tahta, bu kullandıktan sonra zaten çekmecenin altına falan sürüyoruz biz hızlıca. Ama video için şöyle gösterdim. En ideali böyle tutup şöyle kaldırıyoruz ve hafif hafif yan yaptıktan sonra bastırınca şak diye çıkıyor. Evet, Ali Bıyıklı'nın jilet takma çıkarma merasimi bu kadar. Gelelim Sedef usturaya. Bak bu sedef, bunu biraz modifiye etmeye çalıştık. Bu da Ali Bıyıklı'dan pek bir farkı yok. Aşağı yukarı her şey aynı. Şöyle hemen ayarlayalım. Burada da bunun üçgeni var. Onun üçgeni, bunun altı. Hemen takıyoruz. Şöyle. Taktık mı? Çok gitti. Hoppa. Tırnağımızla bile ayarlayabiliriz. Bu şekilde. Aynı şekilde bunu da çıkartalım. Fazla vaktinizi almayayım. Böyle yapıyoruz. Hafif yan çeviriyoruz. İttirince çıkıyor. Tabii biz bunu daha hızlı yapıyoruz da video için bu şekilde bir merasim düzenledik. Sonra gelelim Esu Ustura'nın benim için tasarladığı berberbey Esu Usturası. Bu da aynı. Bir saniye. Bu da aşağı yukarı aynı. Dizayn olarak çoğu şeyleri aynı. Takması da aynı. Bir dakika. Hemen buradan da gösterelim. Bizim bu hoppa. Şöyle gösteriyoruz. Buna jilet biraz daha rahat giriyor. Onu söyleyeyim. Daha mesela şurada çıkıntı olduğu zaman biz tırnakla ayarlayabiliyorsun. Tabi her ustanın kendine göre bir tekniği vardır.
Bunu da çıkarttık. Bir kenara koyduk. Ve şu üstten bağlamalı. Buna Pakistan tarzı diyorlar galiba. Biz bunu kullanmıyoruz. Bana yani ben kullanamıyorum bunu. Bu bana hantal geliyor. Biraz kalın geliyor. Köpük temizlemesi, ele sürmesi biraz zor. Bunda iki tane tırtırlı yer var. Tırtık var. Yani biri dişi, biri erkek tarzı. Buna da hemen jiletimizi takalım. Bir saniye. Dur. Dur, dur. Kamera ve ben olunca. Bunu da şurada yerleri var, görüyorsunuz. Oraya yaptıktan sonra şöyle üzerine getiriyorsun. Geldi mi? Eşitlendikten sonra şöyle üzerine hafif bastırıyorsun. O erkek dişi olan bölüm var ya, oralar birbirine geçiyor. Daha sonra burayı takıyoruz. Hop. Ve bu usturamız da hazır. Kullanıma hazır. Bunu da çıkarması aynı şekil yaptığımız işlemin tersini yapıyoruz. Hoppa. Şöyle açılıyor. Kelebek mi diyorlar buna artık, ne diyorlar? Ve jileti atıyorsun. Usturayı bir kenara koyuyorsun. Böyle güzel bir yani takması en kolay usturalardan birisi bu. Sonra gelelim. Oh, Zazor geldi. Zazor muydu? Evet, Zazor'muş. Zazor çift taraflı usturaya geldik. Hoppa, açıl susam açıl diyoruz. Poşetini koyduk. Bu bütün jilet kullanıyorsun buna. Kullanılıyor. Görüyorsunuz şurada çıkıntıları var. Çıkıntıyı yani iki parçadan oluşuyor. Birinci parça bu. Hoppa, böyle yapıyoruz. Bu ana hattı, iskeleti bu. Buna da getirip şuradan bir tane prime açalım. Prime jilet açalım. Şöyle. Hop, bir saniye. Kamera olunca ortada. Burada gördüğünüz gibi jileti bu şekilde takıyorsun. Bütün her şeyleri ayarlı. Bir tek şunu üzerine önce şöyle getiriyoruz. Sonra yavaşça itiyoruz. Bu buradan kilitleniyor. Bu ustura da böyle çift taraflı kullanıma hazır. Bununla kendi kendinize saç kazımak için ideal bir ustura. Hani böyle saç kazıyanlar bilir, ensesini alırken biraz zor oluyor ya, saçın arka kısmını.
Oralara kullanmak için çok ideal. Sakal tıraşı ve amatör, yani yeni başlayan, ustura tutmaya yeni başlayan için bu ustura idealdir. Yani bunun açısını falan şöyle göstereyim size. Bunun açısı şu şekilde. Kendiliğinden açısı var. Kesme imkanınız yok. Ustura cilde gelmez. Kesemezsiniz yani. Bayağı zor kesmek. Öyle bir ustura. Böyle bir ustura işte. Bunu da çıkarması bu şekilde oluyor arkadaşlar diyelim. Sevgili izleyiciler diyelim. Tıraş severler diyelim. Zazor'un takım merasimi de bu şekilde. Şimdi gelelim. Ne var burada? Türü berber demiş ama içinde farklı bir ustura var tabi. O bir firma olabilir. Şöyle kutusunu açalım. Shave Factory demiş. Ne? Save Factory Premium Products demiş. Şöyle güzel bir usturamız var. Görüntü olarak hoş, kaliteli gözüküyor. Ama bu nasıl bir tip ustura? Bu kızaklı bir ustura. Bakın böyle. Şu şekilde şak diye. Biraz oynuyor. Bu bana gönderildi. Şimdi buna da neredeyiz? Ha, bu tarafta mı? Dur. İşte arada kamera var. Buna bütün mü koyuyorduk ya? Bir defa kullandım ben bunu ama. Hop. Bir saniye. Buradan mı? Evet, buradan takacağız. Hoppa lan gelsene. Bir saniye. Alışmayınca işte böyle oluyor bu işler. Bunun yeri de şurada arkadaşlar. Hop. Aynen. Sevgili tıraş severler, buna da bütün taktık. Kırmadık. Ağzı biraz dışarıda duruyor. Ustura birazcık şöyle dar gibi. Dar değil de hani takılan yer o şekilde. Jilet çok dışarıda duruyor. Bayağı tehlikeli bir görüntüsü var. Yani ben öyle düşünüyorum. Siz ne düşünürsünüz bilemem tabi. Kapatıyorsun. Sapı bayağı uzun duruyor kendine göre. Aç kapa. Shark. Shark ustura da böyle. Bunun çıkarması da çok basit. Kızağını ittiriyorsun. Kendisi düşer bunun zaten büyük ihtimalle. Evet, sıkıştı ama. Böyle kızaklı bir ustura bu. Yani bizim Türk berberlerinde çok kullanılan ve tercih edilen bir ustura tipi değil. Yani ben hiç kullanmadım ömrüm boyunca. Bir iki video için kullandım bunu. Ama bu da pratik de yalnız işte usturayı kavraması birazcık sıkıntılı. Bizim Ali Bıyıklı daha iyi, pardon, jileti kavraması birazcık sıkıntılı. Ali Bıyıklı daha iyi tutuyor jileti. Sonra Dovo Shavette demiş. Dovo ustura. Bunun tasarımı çok hoş. Kibar bir ustura. Benim hoşuma gidiyor görüntü olarak ama sıkıntısı ne biliyor musunuz? Sıkıntısı bunun arasında plastik olması. Şu kısmında plastik var. Neredeydi? Buradaydı. Evet, şöyle. Şurada tırnaklarınla tutup çekiyorsun. Şöyle göstereyim tasarımını size önce. Kibar, ele gelen güzel bir ustura. Yani ben seviyorum tipini ama şuradaki plastik jileti tam kavramıyor ve ben onu plastik usturayla tıraş oluyormuş hissi yaratıyor. Bunun da tırtıkları vardı. Ha, bu burada. Evet, burada. Şimdi bunun yöneti nasıldı? Şöyleydi. Tabi bunları denemek için getirttik ama kullanma işi sıkıntılı birazcık. Zannedersem bunun bir tarafını buna da bütün koyuyorduk galiba. Evet. Dur bakalım. İşte uğraşacaksın bunu böyle plastiğin içine koyacaksın, ayarlayacaksın falan. Vakit kaybı. Bizim için yani hızlı seri tıraşlarda bir saniye şunu takalım bir. Seri tıraşlarda bununla kim uğraşacak ya? Yani şöyle. Tamam. Nereye gitti bu jilet? İşte böyle takıyorsun. Sonra şöyle bir giriş yeri var. Şak diye sokuyorsun, itiyorsun. Yani çok uğraştırmıyor ama hani ne bileyim, ötekine alıştığımızdan zannedersem. Burada da plastik var. Böyle bir plastik de zamanla, uzun zamanda belki bir boşluk yaratabilir. Şu kısımlar açılabilir. Jileti tutma işi biraz şeye düşebilir. Yalnız tasarım dedim ya, çok hoş duruyor. Yani böyle bir şey yapacaksın, vitrine koyacaksın, orada hava atacaksın. <laughs> Yani öyle bir şey. Ama yine de güzel yani, şekil olarak çok harika. Bu jiletimizi de çıkartalım. Demek ki kırık jilet kullanıyormuşuz buna. Ha dedim ya, fazla kullanmadık bunları. Dovo Shavette. Aç kapa, aç kapa, güzel. Sonra gelelim, bir usturamız daha var. Esu ustura, Jetkes ustura. Bunun da tasarımı güzel. Böyle biraz kaba gibi olsa da güzel bir görüntüsü var. Demiri falan güzel yani. Metali çok güzel. Bu da yandan kızaklı. Ekrem Seyyar ustura. Şöyle açıyorsun, şak diye çıkıyor.
Gördüğünüz gibi şurada küçük bir tırtık yeri var. Tırtır ya kırılmış ya da özellikle konulmuş, hizalamak için olabilir. Şöyle tasarımı da gösterelim size. Zeytin ağacından olması lazım bunun sapı. Ekrem abi öyle demişti. Buna ne yapıyoruz? Şu jileti koyuyoruz. Tigerimiz nerede? Evet. Gördüğünüz gibi jiletimizi koyduk. Çektik. Bunun da takması oldukça pratik. Mesaj geldi. Kapatalım. Oldukça pratik. Evet. Yani şöyle bizim Ali Bıyıklı ustura tarzının daha üst versiyonu, daha güzeli, daha pratiği. Şurada bir tek çıkıntısı var. Gördüğünüz gibi kızak için. Bu da böyle bir ustura. Işıl ışıl bir ustura. Bunun da çıkarması gördüğünüz gibi hemen yapıyoruz ve kendisi çıkıyor. Ve takıyoruz. Başka nelerimiz var? Başka bir iki şey daha göstereceğim. Fazla vaktinizi almayacağım. Bir de şu plastik usturaları göstereyim size. Bu da asi ustura, tek kullanımlık. Üzerinde patron yazıyor. Bunun şu kısmında, şimdi tabi video için kırmayacağım size de, şöyle küçük bir hamlede çıt diye hem şuradan kırılıyor hem şuradan kırılıyor. Bunun videosu da var. İnceleme videosu var. İçinde Alman jileti var. Jilet gayet güzel çıktı. Benim hoşuma gitti. Daha sonra şurada da bir çıkıntı var arkadaşlar, izleyiciler. Bunu hafif kırıp, şöyle yan kırıp mesela sakalları yuvarlak falan yapıyor.